Haber Gazetesi olarak akparti e, grup toplantısındayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın heyecanla gelişini beklemekteyiz. Salonda büyük bir heyecan var. E, Türkiye'nin her yerinden gelen AK Partili vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yapacağı açıklamaları bekliyorlar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın salona girmesiyle az önce büyük bir coşku yakalandı. Vatandaşlar e, sırayla bakanların geldiğini görüyorlar. Şu anda Orman Bakanımız içeri girdi. Sırayla tüm bakanlar geliyor. Birazdan Sayın Cumhurbaşkanı salona girmiş olacaklar.
Asgari ücrette, memur ve emekli maaşlarında yüksek oranlı artışlara gittik. Ek gösterge düzenlemesini tamamladık. Sözleşmelere kadro verdik. Emeklilik için yaşı bekleyenlerin taleplerini karşıladık. Sosyal yardım yelpazesini genişlettik. Vatandaşlarımızı uygun şartlarda ev sahibi yapmaya yönelik konut kampanyaları düzenledik. Sanayicimizi, ihracatçımızı, esnaf ve sanatkarımızı, çiftçimizi, velhasıl üreten herkesi destekledik. İstihdamı otuz bir virgül altı milyonla tarihimizin en yüksek seviyesine çıkardık.